Bu sesi herkes bilir ama neden yaparlar hiç düşündün mü? Mırıldama sadece mutluluk belirtisi değildir. Bilim insanlarına göre kediler acı çekerken, stres altındayken, yaralarını iyileştirirken bile mırıldar. Frekansları 25 ila 150 Hz arasında değişir. Bu sesin kemikleri ve kasları iyileştirdiğine dair ciddi araştırmalar var. Bazı veterinerler kedilerin kendi kendini tedavi ettiğini bile söylüyor. Ama konu sadece iyileşmek değil. Mırıldama kediyle arandaki sessiz bir dil olabilir. O belki seni sakinleştirmek için mırıldıyor ya da kendini daha iyi hissetmek için. Kedilerin dili sessiz olabilir ama etkisi çok derin. Daha fazla hayvan hikayesi için abone olmayı unutmayın.